Beşiktaş Kuruçeşme'de İ B B çalışmasında toprak boğaza kaydı. Bir işçi öldü, bir işçi yaralandı. Beşiktaş Kuruçeşme sahilinde İ B B'ye ait olan ve eskiden İSPARK olarak kullanılan alanda iskele yapımı ve güçlendirme için kazık çakma işlemi sırasında toprak kaydı. O esnada sahilde olan iki işçi kayarak denize düştü. İşçilerden biri boğularak hayatını kaybederken diğeri ise kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. Olay saat on otuz sıralarında Beşiktaş Kuruçeşme sahilinde meydana geldi. İddiaya göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan ve eskiden İSPARK olarak kullanılan alanda işçiler, iddiaya göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan ve eskiden İSPARK olarak kullanılan alanda işçiler iskele yapımı ve güçlendirme için sahilde kazık çakma çalışmasına başladı. Kazık çakıldığı esnada sahildeki toprakta kayma meydana gelince iki işçi denize düştü. Olayın ardından panik yaşayan işçilerden Mehmet Şükrü iş arkadaşı tarafından denizden kurtarılarak ambulansla hastaneye kaldırıldı. Diğeri otuz beş yaşlarında işçi Kerem İpek ise boğularak hayatını kaybetti. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.